Bize ne söyledi? Bizim dedi gerçekleştirdiğimiz işlem dedi. Şimdi ChatGPT ve NotebookLM'de de söyleyeceğim. Yani indirdiğimiz dedi faiz dedi bir genişleme hareketi değil, bir risk yönetimidir dedi sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla piyasaya verdiği bu cümle sevgili arkadaşlar ne oldu? Ee, aslında piyasanın beklentisinde e, varlıklar yani dolar değer kaybetmeye devam edecekti değil mi? Varlıklar uçacaktı ama bunu bir bize risk dengelenmesi olarak önümüze sundu. Risk dengelenmesi olarak önümüze sunması bize neye getirdi? Tamam, şimdi biz önümüzdeki süreçte faiz indirimlerine başlayacağız ama yani e, eğer ki dedi mevcut durum geçici ise dedi hani biz dedi faiz indirimi edebiliriz tarafına getirdi. Yani bu da piyasayı dengeleyici bir konuşmadır. Hani şimdiden herkes bir puan üç puan faiz indiriyor diye baştan pozisyon alsın şeklinde bir şey değil. Bu bizim için avantajlı. Yani biz Fed'in ne dediğine değil ne yaptığına bakmamız gerekiyor <laughs> sevgili arkadaşlar. Burada e, politikaya da bir top attı, değil mi? Siyasete de bir top attı. Dedi ki ya bak işçi gücü azaldı dedi. Değil mi? Biz burada istihdam piyasasına baktığımızda istihdam piyasasındaki veriler kötü geliyor dedi. Ama dedi bu kötü gelmenin nedenini dedi biz ne olarak görüyoruz dedi. Yani ülkede ülkeye gelen göçün kısıtlanması ve e, göçmenlerin değil mi? E, çıkarılması. Yani bu da bizim istihdama katılımımızı ne yapıyor dedi? E, sınırlıyor dedi. İstihdam piyasasında bu. Yani iş talebi yumuşadı. E, ücret artışları azaldı gibi konu başlıkları da değerlendirilebilir. Ama iş gücü azaldıdaki vurgusundaki e, yani göçmenlerle ilgili olay hani şu anki durumu aslında bize özetleyen temel faktördür. Biz bu konuşmayı ne yaptık sevgili arkadaşlar? Konuşma metnini daha sonrasında aldık. Yine ChatGPT'ye yorumlattık. Yani şimdi karşımıza çıksın. Tüm senaryolarla birlikte okuyacağız arkadaşlar. Ee, sizin şu anda o kanaldan, bu kanaldan, şu kanaldan ne alınmak isteniyor onları öğren- öğrenmektense burada olanı görün daha sağlıklı. Evet. Öncelikle politika ve ekonomi boyutuna baktığımızda sevgili arkadaşlar F E D faiz kararında indirime gitti.
Değil mi? Gerekçesi istihdam piyasasındaki yavaşlama, değil mi? Daha sonrasında bu bize neyi göstermiş? Risk algısının değiştiğini göstermiş. E, enflasyon halen hedeflerin üzerinde olsa da e, iş gücü risklerinin ağır basması sevgili arkadaşlar. Yani bakın burada merkez bankaları her daim piyasada enflasyon da olsa, e, daha sonrasında iş gücü piyasası ile ilgili sıkıntı da olsa enflasyonu bırakır, değil mi? E, iş gücüne odaklanır. Çünkü e, ne diyor burada? Amerikan halkının çıkarlarını koruma, değil mi? Asıl mesele o baktığımızda. Ardından kendi bilançosunda da varlık küçültmesine devam ettiğini yineliyor sevgili arkadaşlar. Ama yeni gelen faiz indirimlerinin genişlemeci adımlarının eşlik etmediğini, bir temkinli duruş olduğundan bahsediyor. İşsizliğin dört nokta beşe doğru gittiğini gösteriyor. Enflasyonun ise bu doğrultuda, değil mi? Yani çünkü artık faiz indiriyor her ne olursa olsun. iki bin yirmi sekiz yılında ancak yüzde iki hedefine yaklaşacağından bahsediyor. Burada bir yorum olarak geldiğimizde biz neyi görüyor olacağız? Erken gevşeme değil, risk yönetim vurgusunun yapıldığını gözlemliyor olacağız. Dolayısıyla hemen şimdi portföyümüze baktığımızda burada biz neyi görmüş oluyoruz? Yani Fed dolayısıyla böyle altın gibi diğer varlıkların böyle tekrardan bir balon etkisi yaratacak bir söyleminde olmadı. Yani oralara bir fren bastığını görüyoruz. Lakin e, bir de bize neyi söyledi arkadaşlar? Hemen şöyle gelelim diğerlerine de. Şimdi politik iklim, gümrük vergisi, veri belirsizliği ve bağımsızlık tartışmaları, bunları birer cümlede e, açıklayacak olur isek, e, politik ikilemde maksimum istih-, e, istihdam artı e, nedir? Fiyat istikrarı, değil mi? Yani e, şu aşamada ama iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde geçen yıl problem enflasyonla uğraşmaktı. Bu yıl işsizlik tarafı daha baskın hale geldi diyor. Yani şu aşamada size bahsettiğimiz gibi ben diyor e, enflasyona da bakarım ama şu anda enflasyonla ilgili e, yüksek oranda problem görmüyorum diyor. Değil mi? Çünkü şimdi gümrük vergilerine baktığımızda da hemen bununla bağlamsal olarak bir yorum yapalım. E, burada mesela yapıcı değil geçici argümanı var arkadaşlar. Gümrük vergilerinin e, bizlere e, nasıl söyleyeyim kalıcı bir enflasyon yaratmayacağını, bunun geçici olacağını, dolayısıyla uzun vadeli enflasyon hedeflerinde herhangi bir şaşma olmadığından bahsediyor. Daha sonrasında istihdamla ilgili bazı şeyler de söylemek gerekirse, E, yani yapay zeka tarafının e, istihdama katılımı ile ilgili belirttiği bir cümlesi vardı arkadaşlar. Yani bu bir aktör diyor tabii ki ama diyor kesinlikle bundan kaynaklı bir durum değil diyor. Burada e, göçmenlikle ilgili vurgusu çok daha ağır arkadaşlar. Yani mevcut siyasetteki politikanın e, şu aşamada işsizliği ön plana çıkardığından bahsediyor. Ama buna rağmen de diyor ki parakende satışları da yine güzel geliyor. Ya bu bizim bu ve bunun gibi şeylerde açıkçası şu anda ekonomik parametrelerimizde e, hani Amerikan ekonomisinde bir sorun olmadığını bahsediyor arkadaşlar. Yani söylediği şey bu. E, tamamıyla şu anki yaptığı indirimin açıkçası e, şuradan şu çıkarımı yapmamız gerekiyor. Dolaylı yoldan hükümet politikalarının kendileri için faizlerin düşürülmesi gerektiğine dayatılan, değil mi? Yani e, nasıl diyeyim, kitabını ona göre <laughs> uygulatması arkadaşlar. Yani kitabını ona göre uygulatması. E, bağımsızlık tartışmalarına geldiğimizde de biz diyor ki geçmişe bakmayız diyor. Biz diyor dikiz aynasından arkaya bakmayız diyor. Biz yolumuza bakarız diyor. Ee, biz diyor önümüze konulan hedefler vardır. Bu diyor Fed'in klasik bağımsızlık e, tartışmasında e, spekülasyonlara izin verilmeyecek unsur diyor. Dolayısıyla diyor biz diyor verilere bağımlıyız diyor. Alacağımız kararlarda yine verilere bağımlı bir şekilde gidecektir diyor ve toplantıdan toplantıya gidecektir diyor. Yani şu aşamada ani olarak bak şurada şu oldu, bununla ilgili bir risk var. Bu riski biz böyle iyice nasıl diyeyim odaklandık ve toplantı haricinde bununla ilgili bir risk varsa aniden yine müdahale ederiz diye şahin bir açıklama yapmadı arkadaşlar. Ee, şimdi dolayısıyla burada bizim bu toplantıdaki ana temamız nedir? Ee, işçi gücünün azalmasını göçmen politikasına bağlıyor. Ee, kendisinin gerçekleştirdiği faiz indiriminin bir gevşeme politikasından ziyade dengeleme politikası olduğunu söylüyor. Çünkü diyor bilanço küçültmeye de yine devam ettiklerini söylüyor. E, dolayısıyla e, kendi politikalarından kaynaklanan bir durumun enflasyonist bir baskı yaratmayacağını, e, piyasanın bu anlamdaki e, maliyetleriyle ilgili yaşanılan, faiz maliyetleriyle ilgili yaşanılan e, durumda biraz böyle bir yakıt oluşturmak istediğinden bahsediyor sevgili arkadaşlar. Ama bunu da temkinli bir şekilde söylüyor. Yani verilere dayalı demek gidiyor. Toplantıdan toplantıya gidiyor. Ee, burada da e, hani belirttiği argümanı hani ben artık buna gittim, düz mantık hadi böyle yapın demiyor. Klasik Fed öyle diyebilirim.
Şimdi burada bizim için çeşitli senaryo var. İyimser senaryo, yani bizim şu aşamada beklentimizin olduğu senaryoda sevgili arkadaşlar. İşsizlik yavaş ama kontrollü artar. dört, dört buçukta dengelenir. Şu anda dört virgül üç varsayımlar üzerinden gidelim. Daha sonrasında e, gümrük vergilerinin enflasyona etkisi sınırlı kalır. Enflasyon beklentileri bozulmaz ve tüketici harcamaları ve şirket yatırımları sürer. Evet, bugün buna baktığımızda nedir arkadaşlar? Ee, en e, böyle bize uyum sağlayan iyimser senaryo dediğimiz, şu anda piyasanın da açıkçası temkinli olarak gittiği senaryo bu. Bu tip senaryoda piyasa etkisi ne olurmuş? E, faiz indirimleri eğrisin eğrinin değil mi, tamamında getiriler düşer, uzun vadeli tahviller cazip hale gelir demiş. Hisse senetleri F E D destekli büyüme, risk iştahı artar ve S and P ile Nasdaq'ta yeni zirveler, zirveler gözükür demiş. Doğru, bizim işte şu anki konuştuğumuz şeyler. Dolarda da küresel, küresel risk iştahı artar, dolar zayıflar, gelişen ülke para birimleri Türk lirası dahil rahatlar demiş. Ee, daha sonrasında da doların zayıflaması düşük reel faizlerin altını destekler ama risk e, iştahı nedeniyle de yükseliş sınırlı olur demiş. Bizim de mesela önceki videolarımızda söylediğimiz şey şu. Bir büyüme gerçekleştiği için, değil mi? Şimdi mesela illaki faizler düşüyor diye her faiz düşüşünde altın sonsuza kadar yükselecek diye bir şey yok. Yine yükselir arkadaşlar. Çünkü dolar değer kayb, doların değer kaybetmesi demek sadece altın değil, bu anlamda dolar karşısındaki enstrümanların da aynı zamanda değer kazanması demek. Bunu sadece altın olarak okumamamız gerekir. Buna dolar karşısındaki şirketlerin değeri olarak da okumalıyız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla küreseldeki risk iştahının faizlerin indirilmesiyle birlikte artması demek arkadaşlar. Piyasaya ne sağlar? Daha böyle öngörülebilir bir ticaret ortamı sağlar. Dolayısıyla öngörülebilir bir ticaret ortamında F E D ekstradan genişleme programı yapmadan, yani bilanço küçültmeden faizleri indirip mevcut olan parasının kullanım hakkını bizlere sunuyor ise bu ne yapar arkadaşlar? Biraz daha paranın altını da yükseltir ama altın iki yükseliyorsa borsalar üç yükselir gibi düşünebilirsiniz. Ama bu bugünden yarına olacak bir şey değildir arkadaşlar. Bu bir süreçtir. Bunu sakın unutmayın. İkinci senaryoya geldiğimizde Burada istihdamın dört nokta yedi ila beş bandına çıkması, enflasyon ise iki buçuk üç arasında sıkışması ve iki hedeflerini Fed'in sürekli öteliyor olması, değil mi? Daha sonrasında da Fed iki bin yirmi altı ortasına kadar da faiz indirimlerine devam etse bile, yani istihdamdaki e, veriler işsizlikte bizim önümüze sürülen dört buçuk hedefinin üzerine çıktığı anda temel baz senaryomuz bu. Burada artık hisse senedi piyasasında dalgalanmalar görülür. Büyüme hisselerinde destek görürken döngüsel sektörlerde satış baskısı olur diyor. Daha sonrasında dolar karmaşık seyreder diyor. Fed gevşerken Avrupa, Avrupa ve Asya'nın durumuna bağlı hareket eder diyor. Belirsizlik ortamıyla altın diyor arkadaşlar, güvenli liman talebi oluşur ve altında daha yüksek fiyatlanmalar gözükür diyor. Buradaki iki bin iki yüz iki bin üç yüz dolar gibi seviyelere bakmayın. Sonuçta e, ChatGPT değil mi? Birkaç ay öncesinden gelen veriler üzerinde konuşuyor arkadaşlar. Güncel veriler üzerinde değil. Ee, bunu da unutmayın. <laughs> Unutmayın bakın altın iki bin yirmi dördün başında sevgili arkadaşlar iki bin dolarlardaydı ons başı. Hatırlayın bunu. Şu an dört binler vesaire diyor. Yani çok hızlı bir şekilde yükseldi arkadaşlar farklı nedenlerden dolayı. Ama aynı yükselişi biz borsalarda görmedik. Buradan da bir böyle ışık uyansın diyelim. Yatırım tavsiyesi değil, bunlar bir değerlendirmedir. Kötümser senaryoya geldiğimizde ise kötümser senaryoda işsizlik hızla yükselir. beş virgül beşlere kadar çıkar diyor. Evet, çok korkunç bir senaryo. Ee, burada da gümrük vergilerinin yarattığı fiyat şoku beklentileri bozar ve enflasyon yüzde üçün üzerinde kalıcı olur. Ee, Fed sıkışır, faiz indirmek istese de enflasyon yüksek kalır. Yani stagflasyon riski. Burada evet, stagflasyon riskinin bizim karşımıza çıkması demek ne demek arkadaşlar? Ee, işsizliğin demek ki şu anki dört virgül üç seviyesinden iyice azıttığı, beş nokta beşlere kadar çıktığı bir süreçten bahsedilen bir durum olur. Evet, bu sebepten dolayı biz şu anda istihdam piyasasını takip eder pozisyonda olacağız. Çünkü Fed bizim önümüze dedi ki ekonomimiz şu anda iyi fakat işsizlikte yaşanılan problem dedi, e, ağırlıklı olarak e, göçmenlerle alakalı bir durum diye karşımıza kondu. Bunu koydu. Hani daha sonrasında alt başlıklara baktığımızda yapay zeka vesaire, hani bunları da önümüze sundu ama e, aslında Trump'ın politikasını dolaylı yoldan eleştirisel bir e, problemle ilgili bir durum ortaya koyduğundan böyle. Zaten şu kötümser senaryo ve e, nasıl diyeyim, yavaşlamanın olduğu ama resesyon yok ama işsizliğin e, daha da böyle dört virgül beşin üzerine çıktığı bir senaryo olsaydı zaten şu aşamada bilanço küçültmeye gitmezdi arkadaşlar. O zaman piyasaya ben genişleme politikası uygulayacağım derdi. Kendisi de daha fazla e, piyasaya yatırım elmesi için, gelmesi için sıfır virgül beş değil derdi ki ben bir puan indiriyorum, sıfır virgül yetmiş beş puan indiriyorum veya elli puan indiriyorum derdi. Ve ayrıyeten de bilanço küçültmeye ara verdim şu anda, artık biraz daha böyle para basacağım derdi. Dolayısıyla şu ikinci ve üçüncü senaryolar arkadaşlar biraz daha böyle şu aşamada e, gözükmeyen senaryolar. Yani şu anda piyasanın hissettiği iyimser senaryo daha baskın hale çıkıyor sevgili dostum. Bunu da unutmayın. İşte buradaki bu senaryoları not alın sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bizlere bunlar nasıl gelecek, değil mi? Yani neler getirecek? Bunlara bakıyor olacağız. İstihdam verileri burada önem arz ediyor. Çünkü e, enflasyon verileri kısa vadeli arkadaşlar. Yani kısa vadeli etkilerini görüyoruz ama istihdam tarafında açıkçası şu da vardı Fed'in söyleminde. Bunu zaten Scott Bessent da söylemişti. Tarifeler kısmında tarifeler kısmında arkadaşlar, onu da şurada görecek miyiz? Büyüme kısmında bakalım. Tarifeler kısmında e, biraz daha böyle maliyeti e, Amerikalı ithalat firma firma yani biraz daha e, ithalat firmalarının üstlendiği bir pozisyon vardı, değil mi? Yani dolayısıyla maliyetleri şu an halka değil de firmalar yükleniyor denmişti sevgili arkadaşlar. Şimdi e, bu noktada maliyetleri onlar yükleniyor ama tabii oradaki gerçekleştirdikleri maliyetler işe alım süreç, süreçlerinde de bir böyle fren yaptırıyor firmalara. Çünkü işe alım demek ek bir maliyet demek. Kendisi tarife maliyetini alıyor ama bunu işe almayarak veya işten çıkartarak gösteriyor. İşte buradaki bu döngüyü de buradaki bu döngüyü de sevgili arkadaşlar Trump tarafı Scott Bessent'ın açıklamaları var, önceki açıklamaları. Burada da şunu söylüyor ki biz diyor vergi indirimlerine, teşviklere gidiyoruz. Biz diyor gene tarifelerden aldığımız paraları ekonomiye kazandıracağız diyor. Yani kendilerinde büyüme yönlü bir döngü yarattılar sevgili arkadaşlar. Büyüme yönlü bir döngü yarattılar. Ben burada biraz böyle sıkıntı yaşanacak bir pozisyon şu aşamada görmüyorum.
Dolayısıyla bizim burada kötümser senaryo dediğimiz e, şu senaryoyu ciddi anlamda yaşayacağımız bir riskin şu aşamada ortada olmadığını gözüküyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ama nedir sevgili arkadaşlar? Biraz böyle gündemi takip ediyorsanız Trump açıklamalarından ziyade ben Scott Bessent'ın açıklamalarına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü o aslında olanı söylüyor. Trump biraz daha böyle işin e, şovenizm tarafında olan bir e, nasıl diyeyim şahıs ama e, kademe kademe bir takım bir şeylerin olmasını gözlemlemek istiyorsanız Scott Bessent'ın gözlemlemeniz gerekiyor. E, burada da zaten e, olaya hakimseniz kafanızda belirsizlik kalmıyor. E, gördüğünüz şeyleri e, piyasanın ne yöne gideceğini ciddi anlamda gözlemliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.